Arkadaşlar belki ee, Roblox ne kadar açacak diye ne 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 zaman açacak diye merak ediyor olabilirsiniz. Diyemedim ama ee, şimdi bu videoya ben baktım. Ee, size bak bakmanızı istedim. Ben
Roblox ne zaman açılacak? Biliyorsunuz ki Instagram'da bir süre önce kapanmıştı. Ama bir hafta sonra geri açtılar. Fakat ne yazık ki Instagram ve Roblox'un kapanma sebepleri çok farklı. Ve Roblox'ta Instagram gibi çok alışveriş dönmediği için açılması uzun sürebilir. Roblox Türkiye'de yasaklandıktan hemen sonra Roblox ekibi resmi Twitter sayfasında Türkiye'de tekrar erişimi sağlamak için çalıştıklarını ve temsilcileriyle görüştüklerini açıkladılar. Roblox oynayan çok fazla Türk kullanıcı olduğu için Roblox'un erişimi tekrar açmak için çok uğraşacağını düşünüyorum. Özellikle de uygunsuz içeriklerle ilgili bir engelleme yaparlarsa bence Türkiye'de yasak kalkabilir. Sizce Roblox'u yasaklamakta haklılar mıydı? Gerçekten çocukları kötü etkiliyor mu?